Pek çok filmde karşımıza çıkıyorlar. Kimi zaman bitirim eleman rollerinde, kimi zaman cepçi, kimi zaman çaycı. Koca Türk sineması tarihinde kadri kıymeti bilinmeyen sinema emekçileri, figüran denemeyecek kadar çok rol alan, asla esas adam olamayacak kadar da kısıtlı bir alanda kendilerine yer bulan isimler. Hakikaten sıra dışı bir hayat sürüyorlar. Hikayeleri, hayat tarzları film gibi. Coğrafyaları farklı olsa da yaşadıkları aynı. Mesela kendi boylarına, huylarına göre bir eş bulmaları pek de kolay olmuyor. kırk elli yaşında olmalarına rağmen çocuk reyonundan giyinmek zorunda kalabiliyorlar. Uygun kıyafet bulamazlarsa özel diktiriyorlar. Toplu taşıma araçları onlar için pek de kullanışlı değil. Ancak kısa boylarına rağmen sahnede, kamera önünde devleşiyorlar. bin dokuz yüz yetmişte çekilen Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler filmi bugün bile keyifle izlenebiliyor. Bu filmin yedi cücesi daha önce hiçbir filmde rol almamıştı. Türk sineması telaşlı bir seçme sürecindeydi. Film için yedi cüce aranıyordu. Birkaç ay öncesinde verilen ilanlara ülkenin dört bir yanından adaylar başvurmuştu. Sonrasında seçim yapıldı. Seçilenlerin hepsi ilk kez kamera karşısına geçecekti. Aydın Babaoğlu bu kişiler arasında şansı en yaver gidendi. O dönemde on sekiz yaşında olan Aydın Babaoğlu Zonguldak'tan getirtilmiş altmış beş santim boyunda bir gençti. Filmde Aksırık karakterini de Aydın Babaoğlu'nun kardeşi Ayhan Babaoğlu canlandıracaktı. Film çekilip gösterime girdikten sonra Yeşilçam filmcileri Aydın Babaoğlu'nun peşine düştü. Rüştü Asyalı'nın oynadığı Keloğlan filmlerinde adeta başrol gibiydi. Keloğlan filmlerinin yanı sıra Yeşilçam'da Red Kit uyarlaması olan Atını Seven Kovboy'da Daltonların Joe Dalton'u olarak karşımıza çıktı. Sonraları ekranda pek görmedik onu ama hep hafızamızdaydı. seksenli senelerde Duvardaki Kan isimli dizide konuk oyuncu oldu ama hayatı çok zorlaşmıştı. O şöhretli günlerden eser kalmamıştı. Günümüz gibi değildi şartlar. Filmlerdeki rol arkadaşı ve abisi Ayhan Babaoğlu bin dokuz yüz seksen ikide hayatını kaybetmişti. Aydın Babaoğlu hiç evlenmedi. Son yıllarında halasının kızı Gülşen Baş'ın desteğiyle hayatını sürdürdü. iki bin yedi yılında verdiği bir röportajda Yeşilçam'daki oyuncu arkadaşlarıyla görüşememekten yakınmış, şöyle demişti: Televizyon yapımlarının çok artmasına rağmen bizim gibi eski sanatçılara imkan tanınmamasının üzüntüsünü yaşıyorum. Fabrikadan emekli olmamın ardından evimizin çevresinde aile toplantılarında çocukları eğlendirerek ve anılarımı anlatarak hayatımı sürdürüyorum. Setlerden yirmi üç yıldır uzak kaldığım sürede el işi yaparak vaktimi geçirdim. Tek isteğim Suna Pekuysal'la aynı projede tekrar rol almak. Yaklaşık üç ay önce yaşamını yitiren annemden öğrendiğim el işinden çok sayıda masa ve sehpa örtüsü yaptım. Halen filmlerim televizyonlarda oynuyor ancak çoğu kişi yaşadığımdan bile habersiz. Hayatımın son günlerini ve sinema setlerinde geçirmek istiyorum. Kısa boyu ve sevecen hareketleriyle sevilen oyuncu, Türk filmlerinin müzikal sahnelerindeki figürleriyle de izleyicilerin akıllarında yer etti. Kanser hastalığı da yakasına yapışmıştı. on dört kiloya kadar düştü. otuz bir Mart iki bin dokuzda vefat etti. Cenazesi Zonguldak'a defnedildi. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler oyuncularından Hakan Atalay filmde utangaç karakteriyle ekrandaydı. Bu filmden sonra setlerden uzaklaştı. Muhtemelen babasının işlettiği bakkal dükkanına döndü. Filmden dört yıl kadar sonra Red Kit'teki Dalton'ların Jack Dalton'u olarak çıktı karşımıza. Ancak sonrasında o da diğer rol arkadaşları gibi uzak kaldı oyunculuktan. O dönemlerde on beş yaşında olan Ali Abbas, doksan dokuz santimlik boyuyla bu filmde oyunculuk deneyimi kazanmıştı. Ancak sonrasında başka bir film çevirmedi. Nuri Turgut minibüs muavini olarak sürdürüyordu hayatını. doksan sekiz santimlik boyuyla otuz üç yaşındaki Turgut filmden sonra başka filmde oynamadı. doksan altı yılında Manisa Akhisar'da elli dokuz yaşında hayatını kaybetti. on dört yaşındaki Tayyar Yıldız Konya'nın Karaman ilçesinden gelmişti. Filmden sonra memleketine döndü. Sonrasında bankada çalıştığı biliniyordu. İki de çocuk sahibi olmuştu. Huzurlu bir hayat sürüyordu. Mehmet Aşık bir metre beş santim boyundaydı. Beyoğlu'nda bir ayakkabı mağazasında tezgahtar olarak çalışıyordu. Bu filmden sonra o da pek çok arkadaşı gibi Atını Seven Kovboy filminde çıktı karşımıza. Sonrasında uzaklaştı sektörden. Cafer Atalay bin dokuz yüz altmış ikide Sivas'ta doğmuştu. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler, Dönersen Islık Çal gibi filmlerde oynadı. Deli Balta ve benzeri dizilerde de kamera karşısına geçti. Yeşilçam'da Cüce Cafer lakabıyla tanınan oyuncu iki yıl kadar ücretsiz kaldığı İstanbul Kadıköy'deki bir otelde üç Kasım iki bin yedide cansız olarak bulundu. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler'deki oyuncularla sınırlı değildi elbette bu sanatçılarımız. Mevlüt Demiryay ilk akla gelenlerden biriydi. Onu olacak o kadardan tanırsınız. Hani mutfakta kazanın, tencerenin içerisinden sürpriz bir şekilde çıkan kişi. seksen beş santimlik boyu hayallerine engel olamadı. elli dört yıllık hayatında sevgiden başka hiçbir şeye yer yoktu. Ne nefret, ne kin, ne öfke. bin dokuz yüz altmış beş tarihinde Niğde'de açtı gözlerini hayata. Sosyal hayat onun için çok zor olacaktı. Okul hayatı da, özel hayatı da mücadelelerle geçti. Hiçbir şey onlara uygun değildi. Ne okuduğu okul, ne okul sıraları, ne kullandığı tuvaletler. Ama o tüm dezavantajlarına rağmen mücadelesinde kararlıydı. Oyuncu olmak istiyordu. Aldığı eğitimler ona İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları'nın kapısını açtı. Burada küçücük bedeniyle tarihe geçiyordu. Pek çok oyunda sahneye çıktı. Bir zaman sonra televizyon ekranlarında da karşımızdaydı. Olacak O Kadar programıyla tüm Türkiye'nin tanıdığı bir adama dönüştü. bin dokuz yüz seksen altıdan iki bin dokuz yılına kadar Mevlüt Usta karakteriyle Olacak O Kadar'da Levent Kırca ile birlikte çalıştı.
bin dokuz yüz doksan iki yılında gösterime giren Seni Seviyorum Roza filmiyle ilk sinema deneyimini de yaşadı. Ama en akılda yer edeni Fikret Kuşkan ve Menderes Samancılar'la birlikte oynadığı Dönersen Islık Çal filmi oldu. Sonrasında pek çok yapımda rol aldı. Son olarak iki bin yedi yılında Sinekli Bakkal dizisinde Ragıp karakteriyle karşımıza çıktı. O toplumda dışlanmışlığı da zorlukları da yaşamış ama bunlara baş kaldırmıştı. Her şeyle mücadele etmişti ama kanser illeti onu da çekip aldı. Bu mücadele yirmi beş Haziran iki bin on dokuzda son buldu. elli dört yaşında aramızdan ayrıldı. Alparslan Özmol, çocuklar duymasın da çaylar diye bağıran pos bıyıklı çaycı Hüseyin. Hepimiz onu öyle tanıyoruz. Boyu kırk santim, cüce değil kısa boyluyum diyor. Cüce kategorisine girmese de kısa boylu olmanın zorluklarını yaşadığı kesin. Bugüne kadar pek çok yapımda rol aldı ama bir neslin hafızasına Çaycı Hüseyin karakteriyle kazındı. O gür sesiyle çaylar diye bağırışı, adamı hasta etme diye sinirlenişi yıllar geçse de unutulmaz. Çoğumuz onun gerçek adını bilmiyoruz. Sanki gerçekten Çaycı Hüseyin'miş gibi geliyor bize. Bunu sağlayansa onun bu rolü hakkını vererek oynaması. bin dokuz yüz yetmiş altıda dünyaya geldi. Ailesi uzun yıllar Almanya'da çalıştığı için o da Almanya'nın Hamburg şehrinde doğmuştu. beş altı yaşlarındayken ailesiyle birlikte Türkiye'ye döndü. Anne ve babasının boyları normaldi. Ablaları da oldukça uzundu. Ama onun boyu uzamıyordu. Boyunun bir kırk civarında olduğu bilinen Özmol, cüce değil kısayım, birçok cüceyle karşılaştım. Hepsi benden çok daha kısaydı diyerek bir röportajda bu konuya açıklık getirmişti. Her şeye rağmen çocukluk yılları boyunun kısalığı sebebiyle zor geçti. Okulda sürekli kavga ediyordu. on dört yaşına geldiğinde okulu bırakmaya karar verdi. Akşam gazetesinden Yasemin İlan'a konuşan sanatçı, boy sorunumdan ötürü okula adapte olamadım. Geçimsiz bir öğrenciydim. Her gün kavga ediyordum yaşıtlarımla. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında on dört yaşındayken okuldan ayrıldım demişti. Bir antikacının yanında çalışmaya başladı. Bursa Ulu Camii civarında bulunan bir eşarp dükkanında satış yaparken gelen turistlere eşyaları satabilmek için giriş seviyesinde yabancı dili öğrendi. Kısa zamanda çarşının maskotu haline geldi. O gür sesiyle turistleri çalıştığı dükkana çağırırken doğal olarak diğer dükkan sahiplerinin de her zaman canını sıkıyordu. Çalıştığı yıllarda başına talih kuşu konmuştu adeta. Kazı kazandan beş milyon para kazandı. O parayla sadece bir bisiklet aldırdı babasına. Geri kalanını babasına verdi. O yatırım yaptı onun yerine. Sonrasında on yedi yaşına kadar çalışmadı. on yedi yaşına geldiğinde bir şekilde hayata karışıp para kazanması, meslek sahibi olması gerekiyordu. Çocukluğunda boyunu sorun etse de yaşı ilerledikçe bunu umursamamaya başladı. Yeni Şafak'a verdiği röportajda şöyle demişti. Ben bunu söylerken insanlar farklı algılar, şöhretten dolayı artık rahat diye düşünebilirler. Ama öyle değil çünkü ben her zaman şöhrettim. Her zaman insanların ilgi odağıydım. Çocukluğumda böyle bir kompleksim vardı.
O zamanlar çocuklar bana bakıp gülerken rahatsız olur, ezilirdim. Ancak bu kompleks on yedi yaşımdan sonra bitti. Bursa Devlet Tiyatrosu ilk adresi oldu. Kısa boyu, tok ve gür sesiyle her yerde öne çıkıyordu. Tiyatrocuların da ilgisini çekmeyi başardı. Yeni Şafak'a verdiği röportajda şöyle anlatmıştı yaşadıklarını. Şimdi canlandırdığım karakterin de adını taşıyan Hüseyin isimli bir abimiz vardı. Bir gün arkadaşlarla oynarken geldi ve yeni sahnelenecek bir oyunda kralın soytarısını oynayacak birine ihtiyaç olduğunu, bu sebeple beni Bursa Devlet Tiyatrosu'na götüreceğini söyledi. Gittik ve oynadım. Tiyatroda alkışı duyduktan sonra artık buradan vazgeçmesi mümkün değildi. Ne iş yapacağını biliyordu. Bir taraftan da para kazanması gerekiyordu. Bursa Devlet Tiyatrosu'ndan tanıdığı Özgür Ozan yani Light Selami'den yardım istedi. Özgür Ozan da onu Birol Güven'le tanıştırınca Özmol'a bambaşka bir kapı açıldı. Rating Hamdi'de bir süre oynadıktan sonra Birol Güven'in T G R T için çektiği Kahkaha Show'da bir mafya babasını canlandırdı. Sonrası malum, yapımlar peş peşe geldi. Ayrılsak da Beraberiz de hayatını değiştiren Çaycı Hüseyin rolüyle ekrandaydı. Diğer dizisinde de bir çaycıya ihtiyaç duyan Birol Güven, Özmol'u Çocuklar Duymasın adı alınca her iki dizide yıldız olmayı başardı. Herkesin ilgi odağı haline geldi. Küçük rolleri bile büyütüyordu. Bir neslin hafızasına Çaycı Hüseyin olarak kazınmayı başardı. Öte yandan sosyal medyada en çok öldürülen ünlülerden biri, hakkında sürekli asılsız ölüm haberleri çıkıyor. Başarılı oyuncu internetteki haberlere göre yılda en az iki veya üç kere hayatını kaybediyor diyebiliriz. Geçtiğimiz yıllarda bu duruma isyan eden Özmol sosyal medyada öldüğü haberlerinin çıkmasına, "Beni sürekli öldürüyorlar, artık panik atak oldum, bir gün gerçekten öleceğim ve kimse inanmayacak, mizah ölümle olmaz" demişti. Hamza Yazıcı bin dokuz yüz doksan ikide İstanbul'da doğdu. Tiyatro ile tanışana kadar hayatı pek de kolay değildi aslında. Çeşitli kurumlardan temel oyunculuk dersleri aldı. iki bin sekiz yılından beri tiyatrocu olan Hamza Yazıcı ilk olarak Güldür Güldür programında oynadığı Taylan karakteriyle dikkat çekti. iki bin on dokuz yılında Kanal D'de yayımlanmaya başlayan Çok Güzel Hareketler iki adlı eğlence programında yer almaya başladı. Bunun dışında Görevimiz Tehlike, Camdaki Kız, Doğu, Maestro, Polis Akademisi Alaturka, Çılgın Kamp, Bizans Oyunları, Kolonya Cumhuriyeti, Ayakçı gibi yapımlarda rol aldı. Fiziksel farklılığından dolayı yaşadıklarını Sibel Arna'nın YouTube programına konuk oldu. Hataylı bir ailenin yedi çocuğundan en küçüğü olan ünlü oyuncu, on sekiz yaşına kadar çok öfkeli biri olduğunu belirterek, on sekizimden öncesi biraz karanlık, tiyatroyla tanışınca oradaki sosyal çevre beni kendime getirdi. Sahneye çıkmak, tebrik edilmek, alkış duymak özgüven verdi. Küçükken maruz kaldığım zorbalık beni farkında olmadan intikamcı bir bireye dönüştürmüştü. Çok öfkeliydim. Zorbalık yapan tarafa bir şey ispat etme çabasına büründüm. Hep ben de bir şeyler yapabilirim'i kanıtlamaya çalıştım ifadelerini kullandı. Özellikle son bir yıldır o öfkenin, o intikamın insana zarar verdiğini hissettim. Benden bir şeyler götürdüğünü fark ettim. Bana yapılan zorbalık bitmedi, devam ediyor ama artık daha anlayışlıyım onlara karşı. Kötülük yapacak zekaya da sahibim ama yapmıyorum. İyi biri olmaya çalışıyorum. Zorbalık artık bir kabulleniş oldu. Bir şeyleri değiştiremezseniz kabul etmeniz gerekiyor. Ünlü olmadan önce negatif taraftan bir zorbalık vardı. Ünlü olduktan sonra daha pozitif tarafa döndü. Ama o da zorbalıktır. Mesela adamın biri geliyor, şapkama vurup kaçıyor. Ne yapabilirsin? Ne diyebilirsin? yüz yirmi sekiz santim boyundaki Hamza Yazıcı, bana cüce denmesinden yana bir sorun yok. Niyet önemli. Kısa dediğinizde de alınabilirler. Bu ne dediğinizle değil, nasıl söylediğimizle ilgili şeklinde konuştu. Baba olmak istediğini de açıklayan ünlü oyuncu, küçüklüğümden beri aile kurma hayalim var. Tabii ki kadınları çok seviyorum. Çok flörtez değilim. Yılmaz Erdoğan, Hamza bunları takma kafana oğlum. Başarı seksi bir şeydir der. Onların hayatları hiç de kolay değil. Eve gidip gelmek zor, tuvalet kullanmak en büyük sorun. Onlar için yapılmış özel tuvaletler yok ki. Toplu taşıma kullanmak deseniz dert. Koltuklara tırmanarak oturabilenler var. Zira toplumumuzda farklı bireylere karşı farkındalık o kadar düşük ki umuyoruz bundan sonrası çok daha güzel olur onlar için.